Nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz? Sert bir zeminin üzerinde uzanan, içinde insanların, ağaçların, denizlerin veya binaların bulunduğu, üzerinde bulutların gezindiği, daha yukarıda dev bir uzay boşluğunun uzandığı bir dünya mı burası? Siz de bu dünyanın içindeki milyarlarca insandan biri misiniz? Eğer bu sorulara evet cevabı verirseniz yanılmış olursunuz. Eğer bu sorulara evet cevabı veriyorsanız sizin için çok önemli olan bir gerçeği muhtemelen hayatınız boyunca göz ardı etmişsiniz demektir. Çünkü siz tarif edildiği gibi bir dünyada yaşamıyorsunuz. Aslında dünyanın çok daha küçük. Bu dünyanın içinde değil milyarlarca kilometrelik mesafeler ya da ışık yılı uzaklığındaki galaksiler, birkaç metrelik bir uzaklık dahi yok. Siz aslında çok küçük ve kapalı bir mekanda yaşıyorsunuz. Dev bir kulenin tepesindeki küçücük, kapısı mühürlenmiş bir odada. Bu odadan hayatınız boyunca hiç çıkmadınız. Bu odayı terk edip hiçbir yere gitmediniz. Sadece odanın duvarlarına yansıtılan farklı şekiller, insanlar, mekanlar gördünüz. Odanın içindeki gizli hoparlörlerden çıkan sesleri duydunuz. Gerçekte kulenin tepesindeki bu küçücük odada sizden başka hiç kimse yok. Yapayalnızsınız. Söz konusu kule sizin bedeniniz. Bu kulenin tepesindeki küçük oda, yani sizin dünyanız ise beyninizdir. Beyniniz sizin içinden hiçbir zaman çıkmadığınız kapalı bir odadır. Çünkü sizin aslını gördüğünüz zannettiğiniz her şey aslında beyninizin görme, işitme veya dokunma merkezlerinde duyumsadığınız algılardan ibarettir. Hiçbir zaman algılarınızı aşıp gerçek maddeye, dışarıda var olan maddenin aslına asla ulaşamazsınız. Beyninizin görme merkezine gelen elektrik sinyallerini seyreder, hiçbir zaman bu sinyallerin gerçek kaynağını göremezsiniz. Adeta kapalı odanızın duvarındaki sinema perdesini seyreder ama hiçbir zaman perde üzerindeki görüntülerin aslına ulaşamazsınız.